Değerli hocalarımızdan Okan Halay bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Tabii Şipşak olsa, Şipşak gerçekten çok kalın. Çok önemli bir tecrübe. Bizim savunma bloğumuzda gerçekten bizi zorlayacak oyunculardan bir tanesi.
Barcelona'nın erken finale çıkması, geç olan yarı finalin uzamaya gitmesi, dar kadrolu bir takımın o uzayan yarı finali kazanması. Hani her şey aslında Xavi Pascual'in tam istediği gibi gelmişti finale. Nesine TV'ye hoş geldiniz değerli izleyenler. Gözden uzaklığa karşınızdayız. Geçtiğimiz haftalarda Zeynur Pehlivan'ı konuk edip kadınlar Avrupa Hentbol Şampiyonası'nı konuşmuştuk. Yine çok değerli bir konuğum var. Eski milli takım antrenörlerimizden hem kadınlar hem erkekler Süper Ligi'nde görev almış değerli hocalarımızdan Okan Halay bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Ozan, kolay gelsin, iyi yayınlar.
Teşekkürler hocam. Çok değerli bir şampiyonayı Zeynur Hoca ile konuşmuştuk. Bir başka değerli ve bir o kadar da garip geçen bir iki günlük macerayı konuşacağız sizinle. Şampiyonlar Ligi Final Four'u geride kaldı ki kimsenin belki de beklemediği şeyler oldu. Birçok sürpriz yaşandı ve gelen dört takımın dördüncü sırasındaki favori belki de, dördüncü sıradaki takım belki de şampiyonluğa uzandı. Kiel şampiyonluğa uzandı. Genel bir değerlendirme alayım sizden detaylı başlamadan önce.
Valla doğruyu söylemek gerekirse gönüllerin şampiyonu diyebiliriz Kiel için. Ben Kiel takımının yani 2014'ten beri Almanya'dan hiçbir takım final oynayamamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam herhalde en son Flensburg kupayı almıştı. 2014'ten beri hiçbir Alman takım finale dahi çıkamamıştı. Uzun süren bu sessizliği Kiel bozdu. Kiel şampiyonada bence çok büyük oynadı. Çok büyük bir karakter gösterdiler. Ve mükemmel bir mücadele örneğiyle bütün takımları, yani favori gösterilmediği halde bütün takımları alt üst ettiler. Bence çok büyük bir başarıya imza attılar. Hem takım oyuncuları açısından ve de takımın antrenörü açısından çok değerli bir şampiyonluktu. Herhalde Filip Kika da galiba hem oyuncu olarak hem de aynı takımda antrenörlük yaparak herhalde ilk antrenör olarak herhalde Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırdı diye düşünüyorum. Bence yani Kiel takımı
Talat Dujshebaev varmış bir de, biz ona bakmıştık. Bir de Talat Dujshebaev var.
Tarant Dujshebaev'den varmış. Olabilir. Aynı takımda bilmiyordum ben Tarant Dujshebaev'in de ki sanki sadece Filip Kika diye düşünüyordum ama Tarant Dujshebaev de demek ki o da kazanmış. Şunu söyleyebilirim, yani Kiel takımı çok büyük oynadı ve çok büyük bir mücadele örneğiyle kazandı ve özellikle genç takımdan oyuncularla takviye olduğu bir maçtayken rotasyonunun diğer takımlara göre daha az olduğu, yarı finaldeyken uzatmaya giden bir maçtan sonra böyle bir maçı oynamak gerçekten her takımın yapabileceği bir şey değil diye düşünüyorum. Bence mükemmel bir mücadeleyle hak edilerek kazanılmış bir şampiyonluk yaşadılar diyebilirim.
Şimdi biraz detaylı tabii girelim işin içine. Şöyle söylemek lazım. Kiel hani Okan Hoca da söyledi. Buraya aslında çok ciddi eksiklerle geldi. Hem Covid hem diğer sakatlıklar hem de iyileşemeyen oyuncular. Yani sakatlıkları geçmiş ama tam olarak iyileşememiş oyuncuları vardı. Ve baktığımızda da aslında diğer takımlardan 4-5 oyuncu daha ufak bir rotasyonla geldiler ki Veszprém'le karşı karşıya geldiler. Belki de Veszprém, evet belki hani Barcelona en formda gelen takım, işte en gümbür gümbür gelen takım ve en büyük dörtlü finalin en büyük favorisiydi baktığımızda. Ama Veszprém de bu dört takım arasında herhalde hocam iki belki de 2,5 kadroyla oynayabilecek bir takım. Onlara karşı hem kafa kafaya giden ve geride kapattıktan sonra, daha doğrusu önde kapattıktan sonra geriye düşüp maçı kaybettiler dediğimiz noktada uzatmaya götürdü, kazandılar. Uzatmaya gittiler. Dar kadroyla uzatmaya gittiler ve onu kazanmayı başardılar. Diğer yarı finale girmeden önce Kiel Veszprém uzatmaya giden esas güzel yarı finali bir değerlendirin isterseniz.
Ya şimdi Kiel Veszprém maçındayken yani doğruyu söylemek gerekirse yani bir kere Kiel takımı mükemmel bir savunma örneği gösterdi. Yani takım makina dişlileri gibi takım gerçekten savunmadayken mükemmel bir savunma şeklinde gösterdi diye söyleyebilirim ve aynı zamanda gerçekten hani ben bunu tweet'teyken de attım. Yani takım yani kolları ahtapot gibi ayakları makina gibi işliyordu diye bir tweet atmıştım. Yani inanılmaz bir savunma direnci ve savunmadan çok iyi hızlı hücumlarla beraber destekli bir şekildeyken çıktı. Ama ben Veszprém takımındayken Nenadic uzun zamandır takımı taşıyor diye düşünüyordum. Fakat Nenadic'in performansı sanki bu Şampiyonlar Ligi'nde bir tık sanki aşağıda gibi hissettim. Ben Nenadic önderliğinde yani iyi bir performans göstermedi Veszprém. Bir de Kiel takımında açıkçası rotasyonu az olmasına rağmen Kiel takımının yaptığı özellikle hücum organizasyonlarına savunma olarak Veszprém karşılık veremedi. Ve Kiel takımı bence hücumda çok disiplinli, çok Sagosan önderliğinde çok iyi bir şekilde işledi. Ekberg zaten belki de en formda dönemini yaşıyor diye söyleyebiliriz herhalde. Gol krallığından da belli olmak üzere. Bence Kiel takımı yani Veszprém'i gelen giden maçta iki kere geldi gitti diyelim ki her iki tarafa da geldi gitti maçta. Ama sonunda Kiel'e finali araladı diye söyleyebilirim.
Kiel ilk yarıyı sadece 13 gol yiyerek kapattı. Sizin söylediğiniz savunmanın en önemli noktalarından biri bu. Sonrasında Veszprém geri dönmeyi başardı ama 29-29 bitmişti ki uzatmada da 7-6'da Kiel galibiyeti. Diğer yarı finale geçmek lazım. Aslında ilk yarı final buydu ama biraz sanki hani Barcelona Paris Saint-Germain olmasına rağmen karşısında ağır basıyordu. Normal şartlarda mesela bunu söylemezsiniz. İşte Barcelona Paris Saint-Germain maçı daha ortak görüyor. Ben maçın hani rahat bir şekilde Barcelona tarafından kazanılacağını düşünüyordum ki tam tersi başlamasına rağmen, Paris Saint-Germain iyi başlamasına rağmen özellikle Barcelona ikinci yarının başıyla beraber tamamen dağıttı diyebiliriz herhalde Paris Saint-Germain'i.
Yani Barcelona takımında açıkçası yani herkesin beklediği bir Barcelona Veszprem finali vardı. Hepimizin beklediği gibi. Ben de aynı şekilde bekliyordum. Fakat Kiel zaten hani Veszprem'i eleyerek zaten ilk önce bir şaşırtma yaptı. İkincisi ikinci yarı finaldeyken PSG maça iyi başlamasına rağmen belki özellikle Karabatic'in eksikliğinden sonra Luc Steins'la oraya doldurmalarına rağmen Luc Steins'ın herhalde Covid'le ilgili bir probleminden dolayı oynayamaması belki takımın ritmini, takımın hızını birazcık azaltmış olsa da maça iyi başladılar, iyi konsantre oldular. Ama Barcelona takımı yaklaşık 22 maçtır herhalde yenilmiyor. 22 maçtır yenilmeyen bir takım vardı. Bu takımı yenmek gerçekten kolay değil. Çünkü Barcelona takımı uzun yıllardan beri bu şampiyonluğu hedefleyen bir takım hüviyetinde ve böyle bir kadroyla savaşıyorlardı. Ve yani arkasından Paris Saint-Germain'e karşı açıkçası PSG takımı şöyle söyleyebilirim, 7'ye 6 oyunla özellikle Barcelona'nın dengesini bozmaya çalıştı, farkı kapatmaya çalıştı, geri gelir gibi oldular ama orada bence 7'ye 6 oyundayken Barcelona mükemmel bir savunma örneğiyle PSG'nin geri dönüşüne izin vermedi. Zaten farkı arttırarak sonucu çok rahat bir şekilde aldı diye söyleyebilirim. Özellikle bu 7'ye 6 oyundayken
Birçok noktada
7'ye 6 oyundayken özellikle yani Veszprem 7'ye 6 oyundayken bu Davis takımı koyduktan sonra hafif sanki böyle ritim bulur gibi olacaklardı ama yani Barcelona'nın özellikle göbekteki savunmaların o çıkışları özellikle iki numaraların çok iyi bir şekilde çıkmaları, iki numaraların bir şekildeyken oyun kurucuları kapatmaları ve pas organizasyonları engellemeleri maça etki etti diye söyleyebilirim.
ben de tam ondan bahsedecektim. Pas organizasyonunda da Paris Saint-Germain'in az önce bahsettiğiniz hem Karabatic'in olmayışı hem de Luc Steins'in onun yerini dolduracak oyuncunun yani boşluk bulma konusunda hiçbir alternatif bulamadılar. Sadece böyle şutör beklerle oynamak durumunda kaldılar belki ve ondan dolayı yani şut kanallarını kapatınca zaten tamamen Barcelona durdurmuş oldu Paris Saint-Germain'i diyebiliriz herhalde.
Kesinlikle ve açıkçası yani Luc Steins'la beraber Luc Steins'ın ben Fransa Ligi'nde seyrettim. Yani PSG Fransa Ligi'ndeyken namağlup gidiyor. Zaten pek de fazla rakip olabilecek yani takım yapısı da yok gibi gözüküyor. Luc Steins oyun ritmini gerçekten hızlandırdı, arttırdı. Hatta biz de milli takımlardayken de biz de aynı gruptayız. Hollanda'da gerçi bize karşı da oynamadı ama milli takım maçındayken sakatlığından dolayı oynamadı ama gerçekten hani takımın ritmini, hızını belirlemede özellikle düz dalma pozisyonlarını yaratabilecek çok önemli bir kabiliyete sahip, çok önemli bir yeteneğe sahip. Bu yetenekten de yoksun kalınca açıkçası Barcelona için her şey çok daha kolay oldu. Luc Steins'la Karabatic olsaydı yani Barcelona maçı alır mıydı? Yine alırdı diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Ben de sadece şey olmaz ya, şöyle diyeyim, son 20 dakika artık Barcelona finali düşünmeye başladı gibi bir havaya döndü olay. Belki de o kadar erken kopmazdı. Bana öyle geliyor en fazla.
Evet, doğru.
Finale dönelim hocam. Finalde de ya üçüncülük maçında Paris Saint-Germain, ya üçüncülük maçları zaman zaman keyifli olur belki. Özellikle herkesin üzerindeki baskı azaldığı için gollü maçlar olur. 31-26 ile Paris Saint-Germain kazandı. İki tarafında hani üçüncülüğü zaten çok umursadığını düşünmüyorum. Ama finale dönmek lazım. Finalde Kiel Barcelona karşısında yine aslında favori değildi. Yine Barcelona'nın favori olduğu bir finaldi ki belki de hani Barcelona kağıt üstünde çıkabileceği en iyi takıma karşı finale çıktı diyebiliriz. Hem işte Barcelona'nın erken finale çıkması, geç olan yarı finalin uzamaya gitmesi, dar kadrolu bir takımın o uzayan yarı finali kazanması. Hani her şey aslında Xavi Pascual'in tam istediği gibi gelmişti finale. Fakat Kiel hem ilk yarıda attığı 19 gol ki Final Four'lar tarihinde bir yarıda atılmış, finalde atılmış en fazla gol sayısı, tarihte de Şampiyonlar Ligi'nde en fazla atılan ilk yarıda ikinci gol sayısı yanlışım yoksa. 19-16 ile ilk yarısını önde kapattığı maçta Kiel 33-28 ile kazanmayı başardı.
Yani ben eğer oyunu okuyacak olursak, bir antrenör gözüyle oyunu okuyacak olursak ben Barcelona maçında özellikle yani final maçındayken Barcelona takımından orta oyun kurucu eksikliği olduğunu düşünüyorum. Yani orta oyun kurucu özellikle Sinrich kısmındayken birazcık daha oyunu okuma konusunda, oyunu yönlendirme konusundayken birazcık daha etkisiz kaldığını düşünüyorum. Yani özellikle Barcelona takımında yani Remili çok önemli bir şutör, çok önemli bir oyuncu. Zaten hani maçı da özellikle pozisyon anlamındayken, hani gol yükü anlamındayken çok önemli bir şeye sahip olsa da, taşıma konusundayken Barcelona taşıma sahip olsa da Sinrich'in birazcık daha oyunu yönlendirme konusundayken özellikle Kiel savunmasını birazcık daha bozması anlamında daha fazla çaba sarf etmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Maalesef bunu beceremediler. Kiel savunması ilk gün yaptığı, yarı finalde yaptığı savunmaya benzer bir savunmayı gene mükemmel bir şekildeyken yaptı. Burada hani diyeceğiz ki şimdi MVP Pekeler seçildi. Hani Pekeler için hani bir savunma oyuncusunun seçilmesi, herkes işte Sagosen'i bekliyordu, Landin'i bekliyordu belki ama ben Pekeler'in bu özellikle MVP ödülünü almasını %100 savunanlardanım. Gerçekten hak etti. Çünkü zaten 2020 EHF 2020'deyken de zaten en iyi defans oyuncusu, en iyi savunma oyuncusu seçilmişti. Bence yani çok önemli yapı taşları var Kiel'de. Savunmada özellikle Pekeler, Vinçek ikilisi çok önemli yer tutuyor. Hatta bir de sakat oyuncuları var ve sakat mıydı, Covid miydi savunmanın temel taşlarından?
Horak.
Pavel Horak sakattı hocam.
Evet, evet sakattı. O olmamasına rağmen bence çok önemli bir rol oynadı. Yani ben yine söylediğim gibi Kiel savunmayla işi çözdü diye söyleyebilirim. Tabii ki burada önemli olan kısımlardan bir tanesi Weinhold'un özellikle ikinci yarıda özellikle çok kritik yerlerdeki attığı 3-4 tane gol, Landin'in çok önemli yerlerdeyken katkıları yani zaten Barcelona'yı çözümsüz bıraktı diye söyleyebilirim.
Hendrik Pekeler MVP seçildi ki hem seçilen ilk Alman MVP ödülü Final Four'larda verilmeye başladığından beri hem de ilk pivot oldu. Ve aynı zamanda da hocam da dediği gibi özellikle savunmada ki Cindric'in belki de eksik kalmasının sebeplerinden biri önünde Pekeler, Vincek gibi inanılmaz bir de Domagoj Duvnjak'ı koyuyorsunuz oraya. Dev gibi oluyorlar, kapatıyorlar önünüzü. Ama bununla beraber Hendrik Pekeler mesela, bana katılır mısınız bilmem, hızlı hücumda da benim tercih edebileceğim tipte bir pivot. Yani hızlı hücum bitirme konusunda da ben öyle bir pivot çok uzun zamandır görmedim.
Ya özellikle zaten o kadar şiddeti yüksek bir savunmadan hızlı hücuma çıkmak, onu golle sonuçlandırmak gerçekten çok zor. Çünkü şiddeti çok yüksek bir maç oynuyorsunuz ve açıkçası yani rakip, karşınızdaki rakip hücum gücü gerçekten çok yüksek bir yüzdeye sahip olan bir takım ve aynı zamanda bu savunmadan sonra hızlı hücumla bunları değerlendirmek ve aynı performansı göstermek ve 60 dakikalık bir performansla bunu uygulamak gerçekten kolay bir şey değil. Bence sonuna kadar hak etti diye söyleyebilirim Pekeler için.
Tarihi bir şampiyonluk Kiel'den. Sizin de dediğiniz gibi işte 6 yıl sonra ilk kez bir Alman takımı zirveye döndü ve çok büyük hem nasıl diyelim bütçeleri yendi hem de çok büyük bir takımı yendi üstüne ve Kiel şampiyonluğa ulaştı. Filip Jicha son dönemde tartışılmaya başlanmıştı ama toparladı diyebiliriz.
Ama şöyle bir şey de söyleyebilirim. Hani şimdi Kiel takımının bütün oyuncularına baktığınız zaman yani şimdi 2020 yılındayken bu oyuncuların çoğu ödül alan oyuncular. Şimdi Sagosen yani geldi en iyi oyuncu olarak geldi. 2020'nin en iyi oyuncusu olarak geldi. Landin en iyi kaleci. Duvnjak 2020 EHF'nin MVP'si. Pekeler en iyi savunma oyuncusu 2020'nin EHF 2020-2020'de ve aynı zamanda galiba Ekberg de gol kralı. Yani bunların hepsini Kiel takımı barındırıyor.
Doğru.
Yani bunların hepsini Kiel takımı barındırıyor. Bu da Kiel takımı için herhalde büyük bir başarı diye söyleyebiliriz.
Hocam son olarak şeyi de sorayım size bizim milli takıma geçmeden önce. Sagosen'den bahsettik. Hani Karabatic dönemi, üstüne Hansen dönemi. Sagosen dönemi başladı mı?
Ya ben Sagosen döneminin daha erken başladığına inananlardanım normalde. Ama maalesef şimdi Hansen bence artık takımı PSG'den ayrılması gerektiğini düşünenlerden. Bilmiyorum katılır mısın ama yani Hansen'in bir daha bir kan değişikliğine ihtiyacı var.
Katılırım.
Yani Hansen'in bir kan değişikliğine ihtiyacı var. Artık PSG'den bir değişmesi gerektiğine inananlardan. Ben Sagosen'in yani 2 yıl önce, 3 yıl önce bunu kesinlikle hak ettiğini düşünenlerdenim. Ve artık Sagosen şu anda herhalde en az bir 5 yıl hentbolüne, Avrupa hentbolüne, dünya hentbolüne damga vuracak isim olarak göze çarpıyor.
O zaman kısaca milli takımımızdan da bahsedelim. Önemli bir maça çıkacağız ki ilk maçtan da biraz bahsettiniz. İşte Hollanda karşısında aslında çok iyi bir performans çıkarıp yine o bizim klasik bitirememe sendromumuz diyebiliriz belki. Onu yaşadığımız ve bir farkla kaybettiğimiz, hani çok basit hatalar. Aynı Kuzey Makedonya maçında olduğu gibi Eskişehir'deki hani şu pozisyon öyle olmasaydı kazanırdık diyebileceğimiz bir maçı kaybettik ki bu grupta da oynanabilen ilk maçtı o ve tek maç aynı zamanda. Şimdi grubun sağlam ikinci takımı, ikinci sağlam takımı Polonya ile karşı karşıya geleceğiz. Nasıl değerlendirirsiniz hem ilk maçı hem de bu maçtaki şansımızı?
Ya şimdi Hollanda maçına bakacak olursak gerçekten hani kazanabileceğimiz bir maçtı. Çok ufak tefek hatalarla maçı kaybettik. Ama Hollanda maçını kaybetmemiz şu anda bize bir şey kaybettirmedi. Yani bu takıma gerçekten inanılması gerektiğini düşünenlerdenim. Hollanda takımı maçı öncesindeyken eğer biz birazcık birkaç tane hazırlık maçı yapabilseydik bence Hollanda maçı bizim adımıza çok daha farklı olabilir diye düşünüyorum. Maalesef hazırlık maçı yapamamak, o maça hazırlık maçsız çıkmak ve aynı zamanda bazı oyuncularımızın işte Spor Toto'da oynayan oyuncularımızın Covid probleminden, yani milli takımın nüvesini oluşturan takımlar Covid probleminden çıkıp o maça gitmesi birazcık açıkçası dengeleri bozdu diye söyleyebilirim. Ama yine de takım mücadele örneği gösterdi ve bu mücadele örneğine rağmen Hollanda'yı maalesef yenebilirdik ama yenemedik. Çok da önemli değil ama şu andaki Polonya maçı bizim için olmazsa olmaz maçlardan bir tanesi. Eğer Polonya maçını içeride yenebilirsek dışarıda yenilebiliriz ama içeride yendiğimiz takdirde bir şekildeyken Hollanda'yı altımıza alıp en kötü ihtimal en iyi üçüncülerden de Avrupa Şampiyonası'nı gitme şansını yakalama şansına sahip olabiliriz. Ama Polonya'yı kesinlikle içeride veya dışarıda bir şekildeyken mutlaka bir galibiyet almamız gerekiyor. Şimdi Polonya takımına bakacak olursak bizden evvel bu yeni yıl öncesindeyken onlar da hazırlık maçları, hazırlık turnuvaları oynadı. İşte Rusya'ya karşı oynadılar, Cezayir'e karşı oynadılar. Rusya ve Cezayir'i yendiler. Polonya takımı özellikle işte Almanya'da oynayan oyuncuları var. Polonya Ligi'ndeyken işte Şampiyonlar Ligi tecrübesi olan çok önemli oyuncuları var. Özellikle işte hani kimler var diye sorsak hani takımın lideri kısmındayken öyle çok büyük böyle bir lider hani kısmı çarpmıyor. Hani bir ne bileyim hani bir Danimarka takımında, bir Norveç takımında bunları sayabiliyoruz ama mesela Norveç'te Sagosen'i sayabiliyoruz, işte Danimarka takımında Hansen'i sayabiliyoruz ama orada çok fazla bir oyuncu çarpmasa bile bence şimdi Kielce takımında herhalde Doruk'un yerinde oynayan Siçko biraz hani ön plana çıkıyor. Sağ kanattaki Morito ön plana çıkıyor ve özellikle Gebala savunmada sanki daha böyle bizi zorlayacak pozisyon oyuncuları gibi göze çarpıyor. Ama herhalde teknik ekip mutlaka arkadaşlarımız bunlarla ilgili önlem almışlardır diye düşünüyorum. Polonya takımına karşı özellikle disiplinli oynayabildiğimiz takdirde, oyun disiplininden kopmadığımız sürece ben maçı sonuna kadar götürebileceğimiz düşüncesindeyim. Ama önemli olan disiplinli oyundayken kazandığımız topları iyi değerlendirmek veya kaçırdığımız toplardayken mutlaka çok iyi geri dönmek zorundayız. Çünkü Polonya takımı çok hızlı bir takım. Yani geri dönüşlerde sıkıntı yaşamamamız gerektiğini söyleyebilirim.
Son olarak da şey sorayım hocam kapatmadan. Özellikle pivot eşleşmeleri biraz sıkıntılı olabilir gibi duruyor. İki tane, yani Kamil Syprzak zaten dünyanın en uzun oyuncularından bir tanesi. İki tane 2 metre üstü pivotta oyuncuları var. O biraz sıkıntı olabilir gibi sanki bizim için.
Sipşak sanki kadroda yok gibi gözüküyor. Ben kadroya baktım da 16 kişilik kadrodayken sanki Türkiye kadrosundayken yok gibi gördüm ama bilmiyorum. Sen baktın mı?
Şey kadrosuna alındı.
Yanlış da okumuşum.
Dünya Şampiyonası kadrosuna alındı ve bu maçta yani hazırlık maçlarının kadrosunda yoktu. Bu maça özel olarak alındı gibi bir şey okudum. Fakat olacak mı olmayacak mı onu herhalde yarın göreceğiz.
Evet, ben şimdi Sipşak'ın şeye baktım. Türkiye kadrosuna baktım da Sipşak yok gözüküyor.
O zaman güzel. O zaman güzel.
Seninle konuşurken baktım yok yani Sipşak yok yani gözükmüyor yani bilmiyorum eğer buradaki yazılan yani şeyin sitesinden baktım, Polonya'nın sitesinden baktım gözükmüyor ama bilmiyorum tabii belli olmaz bu iş. Belki de yani yazmadılar mı bilmiyorum ama tabii Şipşak olsa Şipşak gerçekten çok kalın. Çok önemli bir tecrübe. Bizim savunma bloğumuzda gerçekten bizi zorlayacak oyunculardan bir tanesi. Ya dediğim gibi biz savunmadayken özellikle eğer direncimizi, savunma sıklığımızı iyi sağlayabilirsek, pozisyonlarını iyi kapatabilirsek, yani birazcık da kalemizden eğer top çıkarsa biz maça ortağız diye söyleyebilirim. Ya burada şeylerden bir tanesi, önemli kriterlerden bir tanesi de kaleci performansımız olacak. Oynayacak kalecimiz, 4 tane kalecimiz kamptaydı. 4 tane kalecimiz de ligde gerçekten çok önemli performanslar da gösteriyorlar. Avrupa maçlarındayken de çok iyi performans gösterdiklerini biliyoruz. Kim oynarsa oynasın iyi bir kaleci performansı bizi maçın sonuna kadar ortak edecektir diye düşünüyorum.
Evet, Polonya karşısına yarın çıkacağız, hatırlatmakta fayda var. İlk maçı kaybettikten sonra içerideki ilk maçımızı oynuyoruz. Okan Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere Ozancığım.